Ne? Alo? Efendim? Polis bankası mı? Banka mı soyuldu? Tamam efendim, tamam, hemen geliyorum. Banka soyulmuş. Görev beni bekliyor.
Hayır, bu.
Banka soyulmuş. O kişiyi halledeceğim. Kim olduğunu öğreneceğim. Ve onu öldürüp ve onu hapse atacağım. Bir, bir sürü yıl yapacağım. Ha, işte orada. İşte orası. Görüş hedefi. Devre edildi. Bakalım benim gibi bir kişiyle karşılaşınca ne yapacaksın? Önce kart. E burada kimse yok. Burada kimse yok. Yanlış yanlış ihbar. A- Alo. Yanlış ihbar kanka. Kanka yanlış ihbar yapılmaz ama. Ne ya? Az önce bir saat önce soyulmuş, siz ne zaman söylüyorsunuz? Neyse, ben onların peşine düşmesini bilirim. Önce bir kasayı patlatmamız lazım. Ama bu olmadı. Aradan bir iki saat geçti. Geçtikten sonra hiç kimse hala dönmedi ve nöbet tuttu tabii ki polis. Alo? Ne? Şehir dışına mı çıktılar? Tamam. Ben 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 de şehir dışına çıkacağım. Onları şehir dışına çıkıp yakalayacağım. Onlar da günlerini görecek. Demek suç işlemek he? Görür onlar. Suç işlersen suçunun bedelini de alırsın. Şöyle gidelim. Şehir dışına galiba buradan çıkılıyor.
Hmm. Nereden gitsek? Şehir dışı sahilin orada diye biliyorum. Sahile geri dönmeliyim. Sahile gitmeliyim. Görev beni bekliyor. Ne oluyor ya arabaya? Devam edelim buradan. Sahile gidiş yolu zaten basit. Buradan devam ediyoruz. Şöyle. Galiba bu ev. Evet bu. Şimdi. Kapıyı çalalım. Şöyle. Görür. Sizler soygun yaparsınız ha? Al bunu. Şimdi. Seni sırtımı şimdi seni kaldıracağım. Şimdi. Lan! Ne oldu sana? Lan! Görürsün sen. Bedelini ödeyeceksin. Tamam. İşte bu. Hayır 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 hayır, otur otur otur. Otur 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 otur. Seni tutukluyorum. Kan kanun namına sizi tutukluyorum. Gelin buraya. Gı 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 gı. Gel gel. Gel. Lan kapıyı kilitlemişler. Şimdi nasıl gireceğim ya? Buldum. Onlara pusu kuracağım. Ama önce biraz beklemeliyim. Hmm.
Kameraları nerede bunların? Bu kameralar gözükmüyor. Buldum, arka bahçeden. Buldum. Arka bahçeden dolaşırsam onları geçebilirim. Hadi bakalım. İnşallah zıplayabilirim. Şöyle, heh, oldu. Sonunda oldu. Arka bahçeden dolaştım. Bunlar nasıl açılıyor? Nasıl açılıyor bunlar? Bekle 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 bekle. Heh, öldü. Görev tamamlandı. Şöyle pusu kuralım. Ama büyük ihtimal. Aa, siz de mi buradaydınız arkadaşlar? Fark etmemişim, pardon. Bu suç işlaline kalmışım da. Şey arkadaşlar, e, özel harekat modundaydım da. E, o yüzden savaşıyordum işte. Severim. Şimdi arkadaşlar bu kişiyi yakalamaya çalışıyorum. Tam yakalıyordum ki arkadaşlar kapıları kilitlemiş. Vay şerefsiz vay. Görür onlar. Görür artık. Şimdi gerçek. Gerçek kişi gitti. Onları trolleyeceğim. Şimdi görür onlar. İşte bu. Kılık değiştirerek onları onları kandıracağım ve kazanacağım. Onları kandıracağım, sonra silah çekerim. Silah çekip öldürürüm. Arkadaşlar onları böylece pusuya yattırırım. Şimdi girelim buraya. Kapıları çalalım. Ay. Durun arkadaşlar. SWAT olduğumu bilmemeliler. Kılık değiştirdim. Heh. Selam. Nasılsın? Beni hatırladın mı?
Atırdım. Atırdım abi, atırdım.
İşte bu kadar. Aa! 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 Aa!